Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videoda Doors Hard modu bitirmeye çalışacağız. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Ee, önce bu anahtarı almıyoruz arkadaşlar, çünkü o bir tuzak. Evet, biraz oynadım arkadaşlar hardcore'u. Yani kusura bakmayın. Ne zamandır video çekmiyordum, düşünmüyordum da zaten de. Bir kereliğini çekeyim dedim. Arkadaşlarımı özledim. Hayır. Bu arka... Abi tek başıma video çekmek çok korkutucu ya. Bir de korku oyunu. Daha zor. Anam. Bir kapıların e, isim şeylerini unutmamamız lazım. Sayılarını. üç üç dört Pıs yaptı. Çok korkuyorum arkadaşlar, cidden diyorum. Şu hardcore'u siz bitirebiliriz mi arkadaşlar? Bir kereliğine söylüyorum. Yani büyük ihtimalle herkes diyeceksiniz hayır hocam. Hocam mı? Ne diyorum ben ya? Bir anahtar bulmamız lazım değil mi? Ne oldu lan? Ses geldi. Genelde anahtarlar şurada falan oluyor ama. Ben mi körüm, ben mi görmüyorum? Nerede ya? Ha doğru, burada bir tane daha çekmece vardı. Sıfır kaç abi? sıfır beş değil mi? sıfır beş. Beşinci kapı. Do e, rush gelecek. Tamam. Evet. sıfır altı, sıfır yedi, yedinci kapı. Gelmiyor değil mi lan? Yedinci kapı. Oğlum sesler geliyor evden ya. Bir durun ya. <clears throat> Evet, yine geldik. Bir de bunun karanlık yeri de var arkadaşlar. Daha korkunç. Bir de konuşamıyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Çünkü oyuna fazla odaklanıyorum böyle korku oyunlarına. sıfır sekiz yine geliyor. Ananı satayım. Ödüm bokuma karıştı. Dur bir dakika. Of! Her yerim titriyor şu an arkadaşlar. Keşke kamera açıp gösterebilsem.
Arkadaşlar siz duydunuz mu ses? Ben hiçbir ses duymadım. Bak hep bunu ölüyorum. Çok sinir oluyorum onuncu kapılarda falan. Ben bundan nasıl kurtulacağım arkadaşlar? Yorumlara yazın ya.
Tabii efendim.
Ay çok kötü ya. Çok kötü korktum. Ödüm bokuma karıştı. Bir de Monia beşte oynayınca da işte şey oluyor. Kasıyor. Tamam kaydediyormuş, kaydetmiyor sandım. Den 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 den. O, o az önce ne kaydetti? Arkadaşlar bir de her şey çok geç tepki veriyor. sıfır bir bir iki. Jiptikir gelirse abi var ya. Ayvayı yedik abi. üç üç dört beş. Ne oluyor ya? Aa, mum. beş altı. Abi sesler gidiyor ya. Ya abi ama.
Bruh. Bruh. Bruh.
Ee, arkadaşlar ben bir mola verip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şu mikrofonu şu tarafa doğru tutayım da ses fazla gelmiyor o yüzden. Başlatalım tekrardan. Kulaklığı tak şöyle. Hı. Ha, her şey hazırız, tamam. Tekrar gelsin bu rush. Kesinlikle arkadaşlar YouTube'dan bakmadım. Ha vallahi bakmadım ama. Yani ciddi ciddi bakmadım. Ama Monia beş yapmazsan daha bir şekilde sönüp sönmediğini anlamıyorsun ki ya. Yani abi her şey çok sıkıntı bu oyunda. Ya kulaklık bir dur ya. Evet. Mesela kazayla şimdi bu şeyi anahtarı alıyormuşum. <laughs> Arkadaşlar şakam yok ama Doors Roblox'un en korkunç oyunu abi. Buna karşı çıkan varsa gelsin beni bulsun abi. Yani çok gerçekçi grafiğe sahip bir oyun ve çok korkunç. Arkadaşlarla girdik, bitiremedik oyunu. Çok zor bir oyun hem de. Böyle hayır dur. Hayır hayır. <gasps> Hayır sakın. Bir de o şerefsiz var ya, üstünüze atlıyor. E, önümü göremiyorum. Heh. üç, dört, beş. Beşinci kapı. Tamam. Rekorumuz dokuz şu an. Videoda çektiğim için. beş. <gasps> Beni illa oraya götüreceksin ha? Hayır. Ya hayır. Muz hayır. Hayır. Ya şu sinir oluyorum şu muzlar. Bak bak bak. Altı. Altıncı kapıdayız. Aa, şu F P S'e bak ya. Yedi. Dın dın dın. Aha çakmak. D sekiz açmışım ha. Bu mu ses? sekiz. Önce girdim. Neyse önce girmişim D sekizde. Hiçbir şey olmadı. Sıkıntı yok. Bak kendi kendine para alıyor. Ondan sonra bak üstüme atlıyor jumpscare. Abi istemiyorum. Karanlık oda istemiyorum ben ya. on bir. Ay yeter be. Aydınlık istiyorum kardeşim. on bir. Ananı. Al işte bak. Ben bundan söz ediyordum. Ha şimdi biz bunu bulamayız kesin. Al işte. Ta nerede ya? Şimdi tekrar yukarı çık. Çakmak bitti. Fulldü be. Yedi karanlık odalar. Ay ben ne yapıyorum ya? Şükür. Şimdi de rush gelir.
Çok kötü kasıyor abi. Önceden girmem lazım. Sonradan girersem ölürüm. on beş. Rekorumuz on beş hadi. beş. on altı. Bak. Bitti, bıktım. on yedi, on sekiz. O rekoru kıracağız lan. Kırdık zaten de. Benim gerçek oyunda rekorum şey yirmi falan da büyük ihtimalle. yirmi bir falan. Tamam. Aha aldım tamam. Anahtar mı istiyor? Yok. Ha pardon. Kafa gitti. on sekiz. sekiz, on dokuz. dokuz abi. Oh! Ay! Allah belanı versin ya. Evet yirmi. Kesin burada bak. Ulan. Hayır. Hayır. Aa tamam. Oğlum bir an yanlış kapıyı açacağım sandım. O anahtarı arayamazdım zaten. İş, işsiz miyim ben? yirmi iki. Evet, Kiraş gelecek. Kaç? yirmi üç. Sonraki kapımız yirmi dört. Sonraki kapımız da sensin kardeşim. Seviyorsun. yirmi dört. Evet. Kapı biraz uğursuz çıktı yine. Muzlar kayıp düşersek kesin Jeff the Killer gelecek. Kesin Jeff gelecek. Aa gelmedi lan. Ya hayır ya. İlla buraya mı koyacaksınız ya? Dombili mi? Karakter dombili zaten o. Bak örümcek atlarsa. Ee, yirmi altı. Evet. Rekorumu geçtik arkadaşlar. yirmi altı. yirmi yedi. Ay, arkadaşlar siz istiyorsunuz diye istiyorsunuz ve doğrusu seviyorsunuz ya. O yüzden çekiyorum. Normalde çekmem yani. Böyle saçma sapan korku oyunları. Aldım. yirmi, yirmi altı. Pıs falan yapmasın da. Ya abim. Kapıyı açtık, bunu geldi. Oğlum kapı nerede? Ha. Ha.
Oh! Ne oldu az önce? Hiçbir şey görmedim ama. Işıklar söndü mü? Hayır. Hayır! Hayır, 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 hayır. Yanlış yere attım. Ananı satayım. Evet. Biz ha bir olduk. Şimdi ben bu cepten nasıl kurtulacağım? Hadi bakalım. Şansım şu, neyse ki vitamin var. Onu içip hızlıca koşabilirim. Ana ölmüş lan. Ben öldürmedim ki ama. Go sleep diyor. Ya sen go sleep kardeşim. Ölmüşsün, go sleep diyorsun hala ya. Bizim Türklerin max yaptığı konuşma. O bin yüz elli yaptık lan parayı. Helal lan bize. otuzuncu kapıya geldik. Oha. Rekor, rekoru kırıyorum. Kırdım da. Yes. A Hayır. otuz, otuz bir. Arkadaşlar bundan sonra rahatız. Artık rush falan gelemez. otuz bir. otuz üç. Evet. Ve göze geldik arkadaşlar. Burada biraz manueli kısmam lazım ama bilmiyorum ya. Şu üç yapsak. üç iyi. dört mü? Bir dakika. Yani dört iyi iyi. Kalsın dört. İlk defa geldim arkadaşlar. İlk defa vallahi diyorum. Lan bu ne? <laughs> Adam arabaya bindi ama. Korna çalıyor ya. Kardeşim çık gider misin? Oğlum çok yavaş lan. F P S kasıyor. F P S kasıyor. Koşamıyorum. Sağ mı sol mu? Orta mı? Lütfen orta olsun. Yes. Dibimde. Dibimde. Ya abi gitmiyor ya. Gitmiyor. Ya ay başlarım ben böyle oyunun ya. Ama harbiden zor ya. Çok ana arabanın markası R miymiş? Of.
Bu son e, oynayışım. Yani şey olarak, yani videoda demeyeyim. Abi çok zor ya, çok zor. Hem kasıyor, on yirmi F P S alıyorum. Neden? Çünkü video çekiyorum O B S Studio'dan, o yüzden. O zaten büyük bir program abi, çok kasar. Gitti o kadar para ya. Benim rekorum şu an otuz altı büyük ihtimalle. Abi anahtarı almayı unuttum. Uf, sakince oynuyorum. Tamam, sakin. Bir. Ya abi. Daha yine birinci kapı ya. İki. Ya Allah Allah. Bak, az önce de olmuştu bize o. Şey bir iki önce. Kanka. Ama böyle olmuyor. Dördüncü kapıda rush geldi. Bu normal mi? Hardcore modunun sadece şey mi bu? Normal hard modun. Ay neyse konuşamadım. Beşinci kapı. Hayır sakın. Beş. Altı. Hiçbir şey yok bile ya. Yedi. Bu sefer hızlı gidiyoruz ha. Yedideyiz. Çok hızlı gidiyoruz. Işıklar sönmüştü kesin. Sönmemiş. Evet, yani anahtar olduğu nasıl belli olur? Ya böyle odalar kapılarda, odalar kapılarda. Şöyle şuradan birden ambush geliyormuş. Hmm, mantıksız. Dokuzuncu kapıdayız. Ona geldik hızlıca lan. Biz dokuzda ölmüştük değil mi? Ama orada da değişik değişik yaratıklar gelmişti. Ay, o mum yanmıyor ki. Ne anlamı var o zaman ya mumun? on. Yık yık. on bir. İşte sayıları aklınıza tutmazsınız arkadaşlar. Ölebilirsiniz. Geliyor.
Dın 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 dın. Ama Doors'un müziği çok güzel arkadaşlar. Bayağı tatlı bir müziği var. Ee... Ya of. Aydınlık oda istiyorum ya. En iyisi aydınlık oda. Rush gelse bile aydınlık odaya razıyım. Böyle biliyor musunuz? Heh. Şimdi Rush geliyormuş. Öldürüyormuş. on altı. Hızlı geldik lan. on altı. on altı, on yedi. Şunu bakalım. on yedi. Kapı nerede oğlum? Ya koyduğunuz yeri... Bak ses gelmiyor abi. Ses gelmiyor ya. Göz var. Oğlum bu nasıl? Oğlum ne oluyor ya? Ben neredeyim oğlum? Sırf bak o yüzden ölüyorum. Ses gelmiyor abi. Rush falan gelirken ses gelmiyor. yirmi. Ya burada verme bari ya. Arkadaşlar oruç tutuyorsunuz mu? Oruç tutanlara Allah kabul etsin orucunu. Ben tutuyorum. Aa, uğraş mıydı lan? Dın, tım, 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 tım. Ya bir şey de doğru olsun ya. yirmi bir. Bak kapının önüne koydular ya muzu. Çok sinir oluyorum ya. Aldım anahtarı. Ya bir çakmak ver insan ya. Anın. Ya of. Çok sinir oluyorum şu muzlara ya. yirmi iki. Ya dur be, yeni açtık kapıyı ya. Ben bu arada arkadaşlar ses kasmıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? Ekran titriyor mu titremiyor mu ona göre şey yapıyorum. Çünkü yoksa ben ses kasamıyorum abi. Yok, imkanı yok ya. yirmi dört. İstesem ölürüm yani. yirmi dört. yirmi dört. yirmi beş. Hayır. Bir an yok sandım kapı. Ay dolap. Bir an dolap yok sandım var ya, altıma yapacaktım.
Oyun çok zor arkadaşlar ya. Şu oyunu birisi gelsin bitirdim desin ya. Yemin ederim var ya. yirmi yedi. Haydi. Hangi şimdi hangisiydi? Bu ne? yirmi, yirmi, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi sekizdi. yirmi yedi idi. Değil mi? yirmi yedi abi. Ya ben biliyorum abi. Bana bırakın bunu. Evet, göze geldik yine. Oğlum hızlı geldik lan yine otuza. Çok iyi. Ya görmesem var ya. Pis. Ay kardeşim bak. Seninle kaç defa karşılaşıyoruz. Bana rahat vermiyorsun. Manuel ikide oynayacağım. Oh be, dünya varmış da kaç F P S? yetmiş seksen F P S alıyorum. Çok iyi. Ha şöyle aydınlık oluyor ya. Baksana abi. otuz bir. Şanslı kapı. Uğurlu kapı. Severiz. Aa çakmak lan. Neyse ki de bakmışım. Abi diğeri de baksaydım bari. Evet yine arabaya binen Doglu. Dacia. Arabam Dacia. Seviyorum tekrar. Korna çalıyor. Oğlum bu ne? Oha. O kaç tane göz vardı lan orada? Ya çok titretiyor ekranı. Çok zor, çok zor. Bitirdik mi? Lütfen. Lütfen bitirdik de. Bitirdik de. Dibimde. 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 Ekranı çevirme, ekranı çevirme. Hayır. Hah. Ne oldu lan? Oy. Arabam Dacia seviyor. Arkadaşlar rekorumu kırdık da kırdık, geçtik de geçtik abi, çok iyi. otuz kaç kaçın kapı? otuz kırk kırk mı? Ana elliye geldik lan. Ana. İnşallah ölmeyiz de elliye kadar gelirim ya. Hayır. Çünkü hiç elliye kadar gelmedim. Işıklar gitmedi mi? Bana öyle geldi. Allah Allah. Şu oyunun şeylerini çok sinir oluyorum ya. kırk bir burada. Abi. kırk iki. Ya gele gele burada mı geliyorsun ya?
Ben önceden gireceğim kapıya abi var ya. Hayır. Ölüyordum bu arada. Şakam yok. Abi. Çakmak varmış ya. Unuttum bak. Ey, kapı nerede? Karanlık odaya girdik büyük ihtimalle yine. Benim şansım bu abi. Benim şansım bu ya. Bir gelsin şanssız resmen. Bir dakika. Ya nerede oğlum? Ha şükür ya. Hayda anane. Dur inşallah doğru yolu bulabiliriz. İnşallah ölmem. Bu da tutturdum. kırk dört, kırk beş, kırk beşe geldik, çok iyi. Ya ölürsen de bunların yüzünden öleceğim ha. altı, kırk yedi. On beş mi? Hayır ya. Ne oluyor oğlum? Ya başlarım böyle şeyin ya. Benim kalbim mi şey yapıyor? Yok, oyundakiymiş lan, bir an, bir an benim kalbim sandım. Evet arkadaşlar, rekorumuz kırk yedi arkadaşlar, bunu aklımda tutacağım. Sonraki ya bir dur be. Sonraki videoda arkadaşlar elliye kadar gideceğiz. Size söz veriyorum, elliye kadar gideceğiz. Bak burada benim cesedim duruyor. Olmuş. Senin ben onu.